Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira, transferdeki geleceğine dair dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Trendyol Süper Lig'de ilk yarıyı lider kapatan ve Süper Kupa yarı finalinde oynayacağı Trabzonspor maçı hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı Kırmızılılardaki dördüncü sezonunu geçiren ve geride kalan üç sezonda üç şampiyonluk yaşayan Lucas Torreira'nın geleceği merak ediliyor. İlk kez bu kadar net konuştu. Teknik direktör Okan Buruk'un vazgeçilmezleri arasında yer alan Uruguaylı orta saha oyuncusu, kariyeriyle ilgili ilk kez bu kadar net açıklamalarda bulundu. Galatasaraylı Lucas Torreira, Fix Radyo'ya konuk olan Torreira, Boca Juniors'ta forma giymenin kendisinin en büyük hayali olduğunu açıkladı. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun açıklamalarından öne çıkanlar şöyle. Ne zaman İ M Z atacağız? Soru, Boca Juniors Başkanı Juan Roman Riquelme'den bir transfer telefonu alırsan cevabın ne olur? Lucas Torreira, ne zaman imza atacağız? Galatasaraylı Torreira, Beşiktaş maçında atılan gol sonrası böyle sevinmişti. En büyük hayalim Boca, Boca'da oynamak, benim futbolcu olarak en büyük hayalim ve o anı düşünmediğim bir gün bile geçirmiyorum. Gerçek bu. Boca için oynamayı çok istiyorum. Kendimi buna hazırlıyorum çünkü orası kolay değil. Başkan ile konuştum, Riquelme ile çok yakın zamanda konuştum, çok güzel ve önemli bir sohbetimiz oldu. Bu sezon Galatasaray formasıyla yirmi üç maça çıkan Torreira, bir gol üç asistlik bir performans sergiledi.